Evet, bugün e, maç videosu çekiyorum. Yani e-futbol videosu çekiyorum.
E futbol videosu çekiyorum.
Evet, Haluk de, Haluk de benim yanımda.
Evet.
Birazdan onunla, onunla biraz e, onunla birazdan şey yapacağız.
Okey.
E, şey Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Lan adam arabayı şey futbol sahasının içine sokmuş.
Oha.
Oha.
Bakayım.
<laughs>
<laughs> Oha.
Adam nereden sokmuş acaba bunu?
Ben ne bileyim.
Allah Allah. Yani o kadar büyük kapı yoktur ki orada.
Tel, e, kaza yapmış. <laughs> Direkt şöyle geçirmiştir.
Aynen direğe böyle girmiş, direkt yırtmış.
Tellerin orada. Lan Türkiye Almanya maçı varmış mı? <laughs> Lan oldu.
Bugün Avustralya maçı var Türkiye ile.
Oha.
Avustralya'ya hiç şans dilemiyorum.
Evet. Kesin Türkiye kazanır. Bu arada Türkiye benim arkadaşlar.
Türkiye Almanya maçı.
Diğeri de bot. Diğeri de bot arkadaşlar. Ama Haluk oynamıyor. Haluk başka bir şey yapıyor.
Ben video atıyorum ha.
Evet, Haluk video atıyor.
Uzun sürüyor ama.
Aldı Çalhanoğlu.
Arkadaşlar sizin için çok emek veriyorum.
Barış Alper.
Bir abone olursanız.
Arda Güler. Bunu bilmiyorum. Barış Alper. Alper Alper.
Oha, gerçek kadro var ha.
Lan. Okçu, Okçu. Ve gol! Gol! Arkadaşlar gol attı. Kökçü gol attı. <laughs>
Türkiye.
E adı Kökçü. Formasında Kökçü yazıyor.
Efsanevi.
Vallahi mı? Bak.
Efsaneviden B M W çıktı.
The goal scorer for Turkey after fifty-five
Bak şimdi.
Benimkinden de efsaneviden B M W çıktı.
minutes is number six.
Efsaneviden B M W çıktı.
Benden de efsaneviden B M W çıktı.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz araba markası ne, yorumlara yazın.
Benim B M W.
Benim B M W.
Benim de.
Benim sayemde Ata B M W'yi sevdi.
<laughs>
Ben olmasam Ata B M W'yi en sevdiği araba değildi.
Doğru. <laughs> Çünkü o benim kankim. Ya da benim best friend'im. <laughs>
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Allah! Lan!
Ata maymun gibi sesler çıkarma ya.
<laughs> Ama Mehmet Partiler, Oyuncular, Yusuf, Partiler, bebek partiler, süper düşünüyorlar. Gel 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 gel. Arda. O Gökçü. <laughs> Arda Güler. Orada göze pas. <laughs> Partiler, bebek partiler, bizler bizi yarın partiler, bebek partiler, bebek partiler, bizler bizi yarın partiler.
Ata buraya
Beşiktaş'ta Yunus'a gol attık arkadaşlar. iki sıfır, ay iki bir. iki bir. Haluk yüzünden bağırmıyor.
Oğlum çünkü ben sana
The goal scorer for Turkey after seventy-four minutes is number
Ses. Neyse gerçekten benim benim
evet
twenty-one.
bağırışımdan.
arkadaşlar video atacak, kafa atacak.
Substitutions taking place.
Ya yeter artık. Ne dövmesi ne kafa atması, yeter artık, kavga bitti.
Ata video atma bitti sonunda.
Oh.
Aha ata kırk tane dur.
Sonunda be.
Ata ata elli elli yedi tane video atmışım.
<laughs> Oha! Oha!
elli yedi tane.
Yeah! Oğlum dayanamıyorum. Üç gol attık. <laughs>
Ata ba ata bağırıyor.
Ama maç oynuyorum. üç üç bir. Türkiye'yi yeniyoruz. Ay Türkiye'yi yeni ay Türkiye'yi yeniyor. Neden mi? Gelsin. Hop. Lan.
Four added minutes has been indicated.
Ya hayır.
Kazandık. Sonunda da kazandık. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Remember, this action media from covering is celebrating their birthdays today.
Bir tane videomda e, şey e, Haluk'la beraber söyledik Discord sunucumuza. Yani oradan katılabilirsiniz. Sempatiko'dan oynamışım.
Ne?
Sempatiko'dan oynamışım. Bak Sempatiko yazıyor.
Allah Allah.
Uf. Lazali de var burada. Aa, Lazali Kalp Piper. <laughs> Lazali'yi bitirdim mi lan ben? Şöyle bakayım bir. Lazali. Kaçıncı maç? Oha, bir tane maç oynamışım. İkincisine geçtim. Dur. Sempatiko'da? Sempatiko'da kaç? İki maç oynamışım Sempatiko'da. Tamam o zaman şu sese göre bir geçelim. Sesi kesin sese geldi bir. İki. Evet arkadaşlar, tuvaletimi yapıp geliyorum. O zamana kadar Haluk oynayacak.
Ne?
Haluk al maç oyna.
Yok istemiyorum.
Ya ben sesinizi duyuyorum.
Tamam o zaman ben e, bir dakikalık videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Siz benim sesimi duymuyor musunuz?
Dedem geldi.